Tarım ve Orman Bakanlığı 1500 kamu işçisi alımı kura çekimi için geri sayımda sona gelindi arkadaşlar. 27 Şubat Salı günü sabah saat 9'da kura çekimi başlayacak ve atanan 1500 işçi belli olacak. Daha sonrasında herhangi bir mülakat olmayacak arkadaşlar. Kura çekiminde adı çıkanlar göreve başlayabilecekler. Peki kura çekimi canlı yayın olacak mı? Evet, Tarım Bakanlığı yaptığı son dakika açıklamasında kura çekiminin canlı olarak yayınlanacağı ve kazanan adayların listesinin canlı olarak görülebileceğini söyledi. Canlı yayın başladığında finans7.com olarak takipçilerimize bildirimde haber vereceğiz arkadaşlar. Finans7 mobil uygulamasını ücretsiz indirerek bildirimden haberdar olabilirsiniz. Kura çekimi sona erdikten sonra ise Tarım Bakanlığı işçi alımının sonuçlarını ve isim listelerini duyuracak. Biz tabi gene isim listesi geldiğinde takipçilerimize paylaşacağız. Finans7'yi takipte kalın. Tüm memur alımlarından, işçi alımlarından, TOKİ, emlak, kredi başvurularından bildirimle haberdar olun arkadaşlar. Siz de hangi kadroya başvuru yaptığınızı aşağıdaki yorum kısmından yazarak diğer takipçilerimize bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz.